Meliha kızım, babanın tane çıktı mı?
Evet.
Gidiyorsun.
Evet.
Dördüncü sınıf Erzurum'da okuyacaksın.
Doğru.
Ee, neler söylemek istersin kızım?
Keşke gitmesem diyorum öğretmenim. Bura çok güzeldi. Siz çok iyiydiniz. Arkadaşlarımın hepsi de çok iyiydi. Ben birinci sınıftan beri buradaydım. Çok güzel burası.
İnşallah gittiğin yerde daha mutlu olursun kızım. O kadar mutlu olursun ki bizi unutursun inşallah.
Öğretmenim, ben sizi asla unutmam.
Evet. Arkadaşları gelsin. Eylül, Meliha ile ilgili duygularını alalım kızım.
Öğretmenim çok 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 üzülüyorum. Neriman da gidiyor. Keşke gitmeseydi.
Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Tamam.
Aslında burası da Erzurum olsa ne güzel. Ya e, şehir adlarını değiştirsek merak gitmez.
Güzel fikir. Bunu değerlendirelim. Evet Medine.
Efendim öğretmenim.
Kızım, Meliha ile ilgili duygularını bizimle paylaş.
Öğretmenim çok üzülüyorum. Neriman da gidiyor. İki arkadaşımız gidiyor. O yüzden üzülüyorum.
Evet. Ayşe gel yavrucuğum. Duygularını alalım kızım.
Ya öğretmenim çok üzülüyorum. Yani birinci sınıftan beri arkadaşım. Çok uzak da arkadaşım değil yani. Gitmesine üzülüyorum.
Hı.
Keşke gitmeseydi.
Ama yapacak bir şey yok. Babasının görevi dolayısıyla gidecek.
Evet.
İnşallah gittiği yerde mutlu olur. Bizleri de unutmaz. Evet. Zeynep, Asya. Evet kızım, Meliha ile ilgili duygularını alalım.
Öğretmenim çok üzülüyorum çünkü e, en sevdiğim arkadaşlarımdan biriydi.
Ben verdim.
<laughs> Ben hiç de
Hı hı.
Dersleri şeyler alacağım.
gitmesini istemiyorum.
Evet. Neriman geldi. İki giden kişi yan yana geldiler. Evet kızım, sen söyle, duygularını alalım.
Neriman ama anne Neriman. Meliha gidiyor diye çok üzülüyorum. Zaten ben de gideceğim.
Hı.
İkimiz bir gidiyoruz. Diğer arkadaşlarım nasıl üzüleceğini ben de şey yapamıyorum.
Hı.
Yani ben de üzülüyorum onun gitmesine.
Efendim öğretmenim.
Evet Elif kızım, Meliha gidiyor, duygularını alalım.
Öğretmenim ben de e, Neriman'a üzüldüğüm gibi üzülüyorum.
Hı hı.
Yani iki arkadaşımız da gidiyor. Keşke gitmeselerdi. Ee,
Hayırlısı olsun.
evet.
Hı.
Evet Zeynep Kübra. Duygularını alalım kızım Meliha ile ilgili.
Meliha'da, Meliha'yı da Neriman gibi aynı seviyorum. En iyi arkadaşlarımdan.
Hı hı.
Ee, Neriman'ı ne hissettiysem Meliha'ya da aynı şeyi hissediyorum. Keşke gitmeseydi. En iyi arkadaşımdı.
Evet, inşallah gittiği yerde mutlu olur değil mi?
Evet.
Evet. Kübra sen söyle kızım Meliha ile ilgili duygularını.
Neriman'a üzüldüğüm gibi e, Melaha Naz'a da üzülüyorum gitmesine.
Neden kızım?
Ben bilmiyorum. İkisini de aynı seviyorum.
Evet. Tamam kızım. E, Meliha duygularını bir şey son olarak bir şey söylemek ister misin kızım?
Öğretmenim buradan hiç gitmek istemiyorum.
Gittiğin yerde mutlu ol. Bizleri unutma.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Erzurum soğuk, üşütme. Tamam mı kızım?
Tamam.
Palandöken'e çık. Kayak yap inşallah. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.